Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz kadarıyla Minecraft'ta yeni bir güncelleme geldi. Bu güncellemede artık Nether'da yaşam var. Şu anda ben Nether'da hayatta kalmaya çalışıyorum. Tabii ki de zor. Yani o kadar kolay değil Nether'da hayatta kalmak. O yüzden burada artık yaşam var. Ve Netherite diye yeni bir maden geldi. Elmastan daha güçlüymüş. İnşallah bir burç kalıntısı falan bulup oradan Netherite bulabiliriz. Ama bildiğim kadarıyla orada artık Netherite bulamayız. Çünkü burç kalıntılarında artık Netherite yok. Kaldırmışlar. Ben en son sürümü oynuyorum. Şimdi gelelim en temel ihtiyaçlarım, ihtiyaçlarımızı yapalım. İlk önce altın bulmamız lazım. Bildiğiniz kadarıyla yeni mob geldi. Piglin, Piglin diye. Valla eğer altın setiniz yoksa gebertirler bunlar. Acımazlar. Bir de üstünde bunlar sürü halinde geziyorlar. Bunların arbaletleri ya da kılıç, altın kılıçları oluyor. Bayağı tehlikeli şey, hayvanlar. Ben kendime bir kazma yapacağım. Şuralarda ka- karataş falan görmüştüm yakınlarda. Şurada. Oraya gitmeye çalışacağım tabii ki de. Ama ilk önce kendime şöyle bir, bir kazma yapacağım. Oy. Bir de ruh kamp ateşi diye bir şey gelmiş. Şimdi ben ne yapacaktım? Tabii ki de kazma yapacaktım. Bir de hop. Vallahi korkuyorum şu piglinlerden. Kendime kılıç yapayım bari. Saldırmaya çalışırlarsa. Vallahi onlara, onlarla ticaret yapmak zorundayım. Çünkü on, çünkü on, onlar demir falan verebilir. O ne lan? Yeni gelen moblardan birisi de bu. Aha geliyor. Senin ben yapacağın işin. Yürü git lan. Aa. Ay. Yanıyorum yanıyorum. Ne oluyor lan? Yürü git lan bebe.
Yürü git. Senin ben yapacağın işin tövbe estağfurullah. Bak hala saldırıyor. Yürü git. Geberteceğim lan seni. Yalnız bunun, bunun annesi daha fena vuruyor. Yürü git lan. Adamlık taslıyor. Aa, aa hayır hayır. Gel. Kaçma lan. Ay bana vuruyor, bana vuruyor. Ya gebersene, kaç canın var. Yürü git lan. Kaçma lan. Boklu. Nereye gitti? Nereye gitti o? Ha, buradasın ha. Ya vurma, az canım kaldı. Ya yürü git. Anasını. Geber artık ya. Kaç canı varsa artık. Geber. Sonunda. Ya bari yem yemek düşürseydi ya. Büyük ihtimalle o anasından yemek çıkıyor. Şöyle ben kendim barınacak bir şey. İlk önce şeyimi alacağım. Gideyim ben buradan. Şöyle elime kılıcı da alayım. Gideyim artık. Karataş toplamaya gideceğim. Otomatik zıplamayı kapatsam mı ya? Vallahi düşerim buradan ben. Yok, kalsın şimdilik. Vallahi ama karanlık arkadaşlar ya. Harbi ka- karanlık. Alalım mı şeyden ya? O ruh toprağından artık ona ne deniyorsa. Işık falan yapabiliyorum. Bunları yapabiliyor muyum ki? Nasıl yapılıyor? Vallahi arkadaşlar ben bilmiyorum yapılmasını. Nasıl yapılıyor? Ha, ha. Ha, kömür lazım mıyız? Lazımmış ya. Allah kahretsin ya. Biz kömür nereden bulacağız şimdi? Zaten az canım var.
Evet arkadaşlar, eğer bu, bu serinin ikinci bölümünü istiyorsanız like like atmanız yeterli.
Ortada git ya.
Hayır. Ben burada artık yaşıyorum.
Ha, ev yap bari.
Aa, aa, vallahi sıçtım. Ulan bu ne lan? Bu ne, bu ne? Bunlar var ya, beni gebertir.
Muhammed ben
Yaşatmaz lan bunlar.
ev yap ya kendine.
Vallahi hemen kaçayım. Kaç kaç kaç.
Oo, az canım var ha.
Zaten azıcık bir canım kaldı.
Acıktım bayağı da. Yemek olsaydı var.
Hayır hayır, vurma vurma. Vurma nasıl satayım.
Allah. Öldüm.
Öldüm. Lan ne oluyor lan?
Abi.
Yürü git lan.
Bak sen de saldıracak şimdi.
Yürü git lan. Yürüyün gidin lan.
Bak ölüyorum.
Yürüyün gidin lan.
Ben şimdi satayım bari.
Senin yapacağın işin. Bunların çocuğunu öldürdüm ya. Hayır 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 hayır, olmaz.
Öldüm.
Allah kahretsin ya. Ama en azından yemek aldım. Neredesin ulan? Senin... Aa, vuruyor vuruyor. Nerede?
Arkanda.
Ya. Git lan.
Oo, oo.
Hayır. Yandım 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 yandım.
Öleceksin ha.
Yarım kalbim. Senin yapacağın işin hoglin ben.
Öldüm bile. Nasıl hala yanıyorsun ya?
Ver ver. Lan. Lan yandım lan, yandım yandım.
Kılı, kılıç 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 kırılacak birazdan ha.
Yürü git lan.
Şimdi kılıç kırılacak.
Senin yapacağınız işin. Burada benim kaçmam lazım. Vallahi kaçmam lazım. Bunlar gebertiyor vallahi.
Portala git. Ne oynuyorsun sen?
Ana.
Ha.
Yandım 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 yandım.
Lavın içinde yüzüyor Muhammed. Lavın ne belli değil.
Ha.
Kendin.
Lan yürüyün gidin lan.
Oo, fena vurdu ha.
Git lan. Aa, vallahi azıcık canım kaldı. Yürü git lan. Ay.
Öldün.
Senin yapacağın kastım ben.
Şey de kırılacak kılıcın, tahta kılıcın.
Ha, kırılacak birazdan. Aa.
Portalı bul ya, git buradan.
Burada da Hoglin var. Savaşsam mı?
Yok savaşma, bak şimdi öldün.
Savaştım gitti. Senin yapacağın işin Hoglin. Aha, aha, hadi be.
Bence savaşma onlarla, bak ölüyorsun zaten.
Ah, pişmiş şey var. Bari alıp alayım ya. Oy. Mis gibi vallahi.
Portal nerede?
Nerede lan o? Ee, o zo neydi adı ya?
Amma da karanlık ya.
Piglin.
Kongara falandır.
Ne oluyor lan?
Bak arkandan vuruyor.
Senin yapacağın işin bebek. Yürü git lan. Yürü git.
Bebek. Bak kaçtı.
Mal.
Onu lava düşürsen
Aa. Bu ne lan? Bunların küçüğü.
şarkı geldi.
Harbi çok tehlikeli. Evet arkadaşlar. Bölüm bu kadar. Eğer bu
Ben